Get strong.
Gol Anahtarı'na hoş geldiniz. Geçen hafta Alanyaspor'un lider olmasından kaynaklı olarak ya bu Alanyaspor iyi hoş da neleri iyi yapıyor, neleri farklı yapıyor acaba diye yaptığım video ve arkasından Alanyaspor'un yenilmezliğini kaybetmesi biraz ilginç oldu. Çeşitli internet sitelerine bakıp çeşitli ekran görüntüleri alıp ondan sonra bunu analiz adı altında sosyal medyada servis eden ve bir takım sosyal medyanın önüne gelenleri tarafından çok iyi analizci olarak anılanların arasına girmedim neyse ki. Çünkü takım analizi, rakip analizi böyle bir şey değil. Rakiplerinin bir sürü maçından bir sürü kesit görüntü alıp bunlardan bir takım videolar yapmak zorunda olan, bunları teknik direktöre gösterip onu ikna etmek, bunları oyunculara sunulabilir hale getirmek olan ve bunun eğitimini almış, işi bu olan insanların yaptıkları işe analiz denirken benim burada birkaç tane sayıyı sizle paylaşmama analiz demem aslında yanlış. Ben de hatayı burada yaptım belki. Ülkenin birçok alanında insanlar başkalarının profesyonel alanlarına, uzmanlık alanlarına çok rahatlıkla müdahale edip orayla ilgili ahkam kesebiliyorlar. Benim niyetim kesinlikle bu değil. Böyle bir yanlış yaptıysam da özür dilerim. Ben sadece hani izlediğimiz futbola dair takımlarla, oyuncularla, liglerle alakalı kendim ilginç bulduğum bir takım sayıları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Buna da devam edeceğim. Alanyaspor videosunu Sergen Yalçın ve Çağdaş Atan'ın karşılaşacağı bir sonraki haftaki karşılaşmayı şimdiden merak ediyorum diyerek tamamlamıştım. Bunun üzerine Alanyaspor önce Gençler Birliği'ne, sonra erteleme maçında dün Göztepe'ye mağlup oldu ve durum biraz değişti. Bu arada Beşiktaş'ta önce Fenerbahçe'yi yenmişti. Bu hafta da Kasımpaşa'yı rahat yendiler ve bu maç oldukça ilginç bir hal aldı. Kendi Twitter hesabımda yaptığım bir anket oldu. Önceki fact sayma formatına devam mı edeyim yoksa bu tip kurcalamalar yapmaya devam mı edeyim diye. Çok bariz bir fark da değilse de kurcalama yapmaya devam et şıkkı baskın çıktı. Ben de o yüzden en azından şimdilik bu tarz maçlar elimin altında oldukça bunu yapmaya devam etmeye karar verdim. Bu nedenle bu haftaki programı da Alanyaspor Beşiktaş maçını incelemeye ayırdım. Analiz etmeye değil, incelemeye. Programın veri hazırlığı biraz zaman aldığı için biraz önden gidiyorum. O nedenle dün oynanan Göztepe Alanyaspor maçı, Alanyaspor'un ikinci mağlubiyetini aldığı maçın verileri burada sözünü edeceğim rakamların içerisinde yok. Bu tabii ki bir takım farklar yaratacaktır ama hani ana fikri çok fazla etkilemeyeceği için bu riski aldım. Ligimizde şu anda topa en çok sahip olan takım Başakşehir maçlarında. Hemen arkasındansa az farklarla Beşiktaş ve Alanyaspor geliyor. Yani bu hafta sonu oynanacak maçta ligin en fazla topa sahip olan 3 takımından ikisi karşı karşıya gelecek. Bunların ortalamaları %58 civarı. Ama bir maçta toplam topa %116 sahip olamayacağınız için ya iki takım da kendi oyununu oynamaya çalışacak ve denk bir şey çıkacak veya iki takımdan biri plan değiştirip rakibinin kendi ortalamasına sahip olmasına izin verecek. Kendisi daha az oynayacak toplam.
Bu takımların toplu oynama oranları ile aldıkları sonuçlar arasında biraz korelasyon var. Buna bakmaya çalıştım. Alanyaspor bu sezon topa %55'in üzerine sahip olduğu 7 maçın 4'ünü kazandı. Son 2 maçta ise mağlup oldu. Burada dediğim gibi Göztepe maçı yok. Gençler Birliği maçı gibi Göztepe maçında da gene Alanyaspor %65 civarı topa sahip oldu ve sahadan yenilgiyle ayrıldı. Sadece burada esas dikkat çekici olan iki maçta topa rakibinden daha sahip oldu. Bu maçlardan birini kazanamadı, diğerini kazandı. Konyaspor galibiyeti %50'ye çok yakın zaten. Yani hemen hemen iki takımın topa eşit sahip olduğu maçken bunu kazanabildiler. Ancak topa %47.6, %48 yani biraz daha az. Çok kayda değer değil ama sahip oldu. Çaykur Rizespor maçında ise sahadan beraberlikle ayrıldı Alanyaspor. Alanyaspor hem Galatasaray hem Trabzonspor'a karşı topa daha fazla sahip oldu. Trabzonspor şu anda bununla ilgili trendini görmek lazım ama Galatasaray topla çok oynayan bir takım. Trabzonspor'da Avcı'dan sonrasını tekrar bir daha incelemek gerekecektir daha uzun vadede. Galatasaray maçında biraz hani belki son dakika golüyle olsa da kazanmayı bildi. Trabzonspor maçında ise berabere kaldı Alanyaspor. Beşiktaş'ta ise durum biraz daha ilginç. Beşiktaş topa %55'in üzerine sahip oldu. 6 maçın 3'ünü kaybetti. İkisini kazandı. Birinde ise berabere kaldı. Beşiktaş topa %55'in altında sahip oldu. 4 maçın ise tamamını kazandı ki bunlardan 3'ü Trabzonspor, Başakşehir ve Fenerbahçe'ye karşı. Özellikle Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarında sezonun ilk haftası olan Trabzon maçı biraz enteresandı. Orada çok emin olamamıştık ama sonrasında baktığımızda burada bir tercih olduğunu açıkçası görüyoruz. Topu bilinçli olarak rakibi bırakıp iki takımı da yenmeyi, üç takımı da yenmeyi başardı. Beşiktaş bu maçlarda topla oynamaya çalışıp da gücü yetmediği için topla az oynamış değil. Sergen Yalçın bilerek bunu tercih etti ve bundan sonuç aldı. Yani Sergen Yalçın, Okan Buruk ve Erol Bulut'a belki yakın zamanlarda Mourinho'nun Pep Guardiola ve Arteta'ya dediği gibi istiyorsanız alın topu eve götürün, maç benim dedi. İki takım da ön alan baskısını oyun planına dahil eden iki takım. Alanyaspor bu alanda birinci, Beşiktaş ise üçüncü. İki takım da rakiplerine kendi ilk 30-40 metresinden çok az pas yaptırıyor. Alanyaspor'un ayrıca kendisinin geri alanında en az baskı yiyen takım olduğunu ve oyunu en önde kuran ikinci takım olduğunu belirtmiştik. Bu hafta başka bir şeye bakarken şunu fark ettik ki bunun etkenlerinden biri aslında gene başka açıdan geçen hafta övdüğümüz Marafona. Geçen haftaki bölümde Marafona'nın çizgi kaleciliğini, kurtarış kaleciliğini överken buna değinmemiştim ama bu hafta başka bir şey için bakarken fark ettik ki Alanyaspor'un oyunu 44 metreden başlatma nedenlerinin başlıcalarından biri yine Marafona'nın pas yeteneği. Hem sayı olarak hem isabet oranı olarak en yüksek başarı oranına sahip olan kaleci olan Marafona'nın Alanyaspor'un oyunu 43 metreden başlatmasındaki etkisi ise şöyle. Marafona şu anda ligde %58 ile uzun pas isabeti en yüksek kaleci. Opta'nın uzun pas tanımı 20 metre üzeri paslar olduğu için kısa paslarda da oldukça iyi gözükse de Marafona. Burada herhalde esas fark yaratan şey topu doğrudan doğruya o anlattığımız pres bölgesinin dışına çıkartan paslarıyla Alanyaspor'un oyunu açıkta kurmasını sağlaması. Pas tercihinde %62 oranında kısa tercih ediyor Marafona ama geri kalan %38'de uzun paslarda ligin en iyisi o.
En çok deneyen ve en çok isabetli uzun pas atan kaleci Kasımpaşa kalecisi Ramazan Köse ama onun başarı oranı sadece %40'da kaldığı için Marafano'nun 125'te 73 ile yakaladığı %58 fark yaratan şey oluyor. Beşiktaş ise oyunu 41 metreden başlatıyor. 2 metre önemli bir fark sayılabilir. Ancak burada kalecilerin performansları ile ilgili dikkat çeken bir şey yok. Ersin'in %100'ü var ama kalecilerin kısa paslarda %100 başarı sağlaması çok anormal değil. Zaten listede gördüğünüz gibi buradaki kalecilerin hepsinin kısa pas isabet oranı oldukça yüksek. Sonuç olarak Sergen Yalçın'ın Marafano'nun bu orta uzun mesafe paslarına o noktada aldırma konusunda bir önlem almasını bekleyebiliriz. Yine gelişmiş ölçümlerden 10 pas üstü diziler ve organize hücumlardan bahsetmiştik. Bu iki takım da gene bu alanlarda ilk sıralardalar. Hatta şöyle, Alanyaspor ligin 10 pas üstü dizilerde birinci, organize hücumlarda üçüncüsü. Belki biraz da komik bir şekilde Beşiktaş 10 pas üstü dizilerde üçüncü, organize hücumlarda birinci. Bu da yine pazar günü oynanacak maçta bu iki takımdan hangisinin hangisine göre plan değişikliği yapacağı konusunda bize bir şeyler vaat ediyor. Alanyaspor maç başına 13'ün biraz üzerinde 10 pas üstü dizi yaparken bunlardan iki tanesi organize hücuma dönüşüyor. Beşiktaş'ta ise 12'nin üzerinde 13'e yakın bir 10 pas üstü dizi ortalaması varken maç başına neredeyse 3,5 tanesi bunların organize hücuma dönüşür durumda. Yani iki takım da karakter olarak aslında topa rakip değmeden 10 pas üstü diziler yapmaya çalışan karakterdeler. Ancak işte bu hep söylediğim gibi topla oynama oranına da yansıyan bir şey olduğu için birbirine benzeyen iki takımın bu çarpışmasında bu sayılarda değişiklik olmasını bekliyorum. Bu sayılarda değişiklik olmasını bekliyorum derken iki takımdan birinin kendi ortalamasının oldukça altında bunu yapmasını bekliyorum. Bu arada maç başına sadece 3.2 10 pas üstü dizi yapıp bunların sadece yarım tanesini organize hücuma çevirebilen Ankaragücü'nün durumu da oldukça acıklı. Sezona girerken Beşiktaş'ın belki de en büyük problemi kadro sıkıntısıydı. Çünkü kiralık oyunculardan bazılarının geri dönmesi, Burak Yılmaz'ın takımdan ayrılması gibi konular, gene Gökhan ve Caner'in takımdan ayrılması ve Fenerbahçe'ye gitmesi Beşiktaş'ı sağ bek, sol bek, santrfor, orta saha bir sürü mevkide eksik kıldı. İstanbul'un büyüklerinin içinde bulunduğu maddi sıkıntılarda göz önüne alınacak olursa Beşiktaş bu konuyu aşamayacak gibi gözükse de aslında son düzlükte hem beklerini hem kenar oyuncusunu hem santrforunu güçlendirerek konuyu biraz geç de olsa çözmeyi başardı. Sergen Yalçın'ın bu kriz ortamına ve takımda mevcut elindeki oyunculara yaklaşımı ise şöyle bir sonuca yol açtı belki de. Beşiktaş şu anda en fazla sayıda oyuncusundan gol katkısı alan takım durumunda. Beşiktaş'ta şu anda 14 oyuncu ya gol attı ya asist yaptı ya da hem gol atıp hem de asist yaptı. 14 farklı oyuncusundan gol katkısı alan Beşiktaş'ı 13 ile Fenerbahçe takip ediyor. 12 olan birkaç tane takım var. Burada gene ligin alt sıralarında olan takımlara baktığımızda bu tablonun da alt sıralarında olduğunu görüyoruz. Hatayspor belki buna bir istisna. Özellikle gene Ankaragücü'nün sadece 6 oyuncusundan gol katkısı alabilmiş olması düşündürücü. Alanyaspor'u incelerken geri dörtlüdeki istikrardan bahsetmiştik.
9 maçın 8'ini aynı savunma dörtlüsüyle çıkan Alanyaspor farklı bir oyuncu oynattığı tek maçta Çaykur Rizespor'la berabere kalmıştı. Bu tabi bir totem, bir kazak kurşunundan başka bir şeyle açıklanamaz. Doğrudan doğruya o değişikliği bağlayamayız bunu ama geçen hafta sonu Gençler Birliği karşısında, dün Göztepe karşısında alınan mağlubiyetlerde de gene Alanyaspor'un geri dörtlüsü farklıydı. Gençler Birliği maçında Mubance'nin yerine Ahmet Gülay forma giyerken Göztepe maçında ise hem Kolkır hem Mubance yoktu. Ancak dediğim gibi tabii hani bunların arası doğrudan doğruya bir korelasyon kurmak mümkün değil. Yine de dikkat çekici bir ilginç bir not. Beşiktaş şimdiye kadar çıktığı 10 maçta 6 farklı savunma dörtlüsü kullanmak zorunda kaldı. Şu anda Beşiktaş'ın kağıt üzerindeki ideal geri dörtlüsünü Rozier, Vida, Wellington ve N'Sakala olarak saymakta sakınca görmüyorum. Ancak bu geri dörtlüye Necip, Rıdvan, Montero zaman zaman monte oldular. Montero'nun monte olması gerçekten ilginç. Beşiktaş'ın savunma istikrarıyla ilgili şöyle ilginç bir durum var. Az önce saydığım ideal kabul ettiğimiz dörtlüyle çıktığı 3 maçın ikisini kazandı ancak birinde ise bu sezonun belki de en sert yenilgisini aldı Gaziantep karşısında Beşiktaş. Başakşehir ve Fenerbahçe karşılaşmalarında ise geri dörtlüsü hiç arzu etmeyeceği dörtlülerdi ancak bu iki maçta da bu geri dörtlerin varlığı onlara sorun yaratmadı. Necip'in bu 10 maçın 4'ünde ikisini sağ bekte, ikisini stoperde geçirdiğini hatırlatalım. Alanyaspor'un başarılı serisinde savunma dörtlüsünün istikrarından bahsederken Beşiktaş'ın sonuçlarına baktığımızda savunma istikrarı belki de Sergen Yalçın o kadar önemli olmayabilir. Önce Fenerbahçe-Beşiktaş maçı için Beşiktaş tarafına, geçen hafta Alanyaspor tarafına baktıktan sonra bu programda söylediğim şeylerin içerisinde çok fazla yeni şey yok. Ancak bu maçta ne olacak merak ediyorum kısmı daha da pekişti. Çünkü karşımıza şöyle bir manzara var. Topla oynamayı seven, topu ayağında tutmaktan hoşlanan, bunları organize hücuma çevirmeyi başaramasa da şu anda gol sayılarında hücum oyuncularının performansları açısından ligin önünde giden bir Alanyaspor var. Karşısında ise sezona kadro sıkıntısıyla giren ama bunun skorlara o kadar da çok yansıtmayan, gene topa sahip olmayı seviyor gözüken ama olamadığında da sonuç almayı bilen bir Beşiktaş var. Böyle bir karşılaşma, böyle iki takımın karşılaşması Alanya tarafında çok fazla denenmedi. Çünkü demin de söylediğim gibi Alanyaspor genelde topa fazlaca sahip oldu. Son iki maç hariç topa sahip olduğu maçlarda sonuç almayı da başardı. Ancak topa sahip olamadığı maçlarda ne yapacağı Beşiktaş'ınki kadar çok denenmedi. Sergen Yalçın şu anda elindeki kadroyla istediği zaman oyun tercihini değiştirebilen bir teknik direktör profili sergiliyor. Önce Başakşehir, sonra Fenerbahçe karşılaşmalarında %40 civarında topa sahip olarak kazandıktan sonra Kasımpaşa maçı öncesi yine possession düğmesine bastı ve %68 de topa sahip olarak yine rahat bir galibiyet aldı. O nedenle bu hafta sonu oynanacak maçta esas tercihi sanki Sergen Yalçın yapacak gibi geliyor bana. Yani Sergen Yalçın maça çıkarken Çağdaş Atan'a ne diyecek? Tünelde karşılaştıklarında tokalaşırken ne diyecek değil, oyun olarak ne diyecek? Ben topa sahip olmayı, oyuna hükmetmeyi tercih ediyorum. Bazı maçlarda bu planımı değiştirdim ama o maçlarda buna mecburdum. Sen Başakşehir veya Fenerbahçe değilsin, sana karşı ben topa sahip olacağım mı diyecek? Bence bunu demesi halinde, iki takım da topa hükmetmeye kalkması halinde yani topla oynamanın dediğim gibi daha denk olacağı, karşılaşmanın orta sahada kilitleneceği ve sonucu belki de doğrudan doğruya sadece hücum hattındakilerin ve kalecilerin performansını belirleyeceği bir maç seyrederiz.
Ancak Sergen Yalçın Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarında olduğu gibi reaktif futbolu, yani topu rakibi bırakan futbolu tercih etmesi halinde de sonuç alabildiğini bildiği için Alanyaspor'un oyun gücü olarak topa sahip olması halinde bile Beşiktaş'ın buna direnebileceğini düşünürse planı buna geçirebilir ve bence bu Beşiktaş adına daha olumlu olur. Ancak Beşiktaş'ın topu Alanyaspor'a bıraktığı reaktif bir futbol oynatmayı tercih etmesi halinde de gene hem Başakşehir hem Fenerbahçe maçlarında olduğu gibi bol pozisyonlu ve bol gollü bir maç izleriz. Programın ikinci bölümünde ligin genel olarak gol beklentisi sayılarından bahsedeceğim. Bu modelin açıklamasını yaptım. Zaman zaman bazı açılardan bazı şeyleri de paylaştım ama biraz da lig özelinde bazı şeyleri kurcalayalım bakalım. Bu ligin gol beklentisi değerlerine bakma kısmını Alanyaspor Beşiktaş maçını incelemesine biraz gene bağlayarak giriş yapalım. Takım bazında çok fazla bir şey yapmayacağım burada. Ligin geneline bakacağım ama madem maçtan başladık oradan giriş yapalım. Takımların hafta hafta maç maç biriktirdikleri gol beklentileri ve attıkları gol sayılarının seyirlerini toplamayı seviyorum ben. Bunu zaman zaman kendi Twitter hesabımdan da paylaşıyorum takım bazında. Bu maç özelinde önce Alanyaspor'unkine bakalım. Hazırladığım grafiklerde genelde anlaşılmasının kolay olması açısından güzel şeyleri yeşille, kötü şeyleri ise kırmızıyla yapmayı tercih ediyorum. Alanyaspor'un gol beklentisi ve gol sayısı trafiğine baktığımızda oldukça paralel bir seyir izliyoruz. Burada onu görüyoruz. İlk hafta yüksek çıkmasına rağmen sonraki iki hafta altında kaldı ama Hatay maçından itibaren, Hatayspor maçından itibaren oldukça yükselen bir seyir var. Burada Göztepe boş geçiyor. Çünkü dediğim gibi verileri güncellemediğimden. Şu anda ise tam olarak gol beklentisi kadar gol atan bir takım var Alanyaspor. Gene dediğim gibi Göztepe maçı burada olmadığı için Gençler Birliği maçında gördüğünüz o iki sayı 20.2 XG'den 20 gol atan bir Alanyaspor. İlginç bir şekilde Beşiktaş'ın grafiği de yine Alanyaspor'a oldukça benzer. Ancak oradaki durum Beşiktaş'ın Fenerbahçe maçına kadar gol beklentisinin altında bir toplam gol sayısına sahip olduğu manzara bize gösterirken şu anda Beşiktaş'ın 18 gol beklentisinden 20 golü var ve 2 gollük bir pozitif performansı var. Esas farkı ise hem marafonu hem takım savunması açısından kalelerine gelen şutlarda gösteriyor Alanyaspor. Gol yememeyi tercih eden 10 maçın 6'sında kalesini gole kapatan Alanyaspor yaklaşık 9 XG'den sadece 5 gol yemiş durumda. Buradaki durum demin de söylediğim gibi sadece kaleci performansı değil takım savunması açısından da önemli. Çünkü takım olarak şayet rakiplerinize düşük gol beklentili şutlar çektiriyorsanız, yani onları zor şutlara zorluyorsanız bunlardan gol yeme olasılığınız da azaldığı için bu işin içine savunma da giriyor. Beşiktaş'ın grafiği ise Alanyaspor'unkinin tam tersi. Kırmızı çizginin hep üstte kaldığı bir manzara var Beşiktaş'ta. Bunun sonucu olarak da yaklaşık 14 XGA'dan 17 gol yedi Beşiktaş. Onlar da 3 gollük bir negatif performans sergilemiş durumdalar. Ligin geneline geçecek olursak benim Twitter hesabımdan sık sık paylaştığım bir dağılım grafiği var. Bunun x ekseninde takımların attıkları gollerle XG'lerinin farklarını, y ekseninde ise yedikleri gollerle XGA'larının farklarını inceliyorum. Burada her iki farkın da pozitif olmasının olumlu olması gerektiğini düşünüyorum. Daha kolay anlaşılması açısından. O yüzden çıkartma işlemlerini ters yapıyorum. Yani şöyle x ekseninde attığınız gol sayısından XG'nizi çıkartıyorum. Bu ne kadar pozitifse o kadar iyi. Gol beklentisinin o kadar üzerindesiniz demek. Y ekseninde ise XG'dan yediğiniz gol sayısını çıkartıyorum. Yemeniz beklenen golün ne kadar altında yediyseniz o kadar iyi demek. Bu nedenle bu 4 kadrana bölünen grafikte sağ üst köşede olmak en güzeli. Çünkü hem beklentinin üzerinde atıyorsunuz hem beklentinin altında yiyorsunuz demek. Sağ üst köşe en iyiyse sol alt köşede en kötüdür. Hem beklentinin altında atıyorsunuz hem de beklentinin üzerinde yiyorsunuz demek. Diğer iki kadranda olmaksa en azından bir tarafta iyisiniz demek. Beklenenin üzerinde atıyorsunuz ama beklenenin üzerinde yiyorsunuz anlamına geliyor. Sağ alt köşe. Sol üst ise beklenenin altında atıyorsunuz ama beklenenin altında yiyorsunuz. En azından savunmanız daha sağlam demek. Grafiğe bu gözle bir kez daha baktığımızda Trabzonspor'un gol beklentisinin en çok üstünde olan takım olduğunu görüyoruz. 4 gol fazla atmış durumda beklentiden. Göztepe'nin ise yeme konusunda en iyi olduğunu görüyoruz. O da yemesi gerekenin oldukça altında, neredeyse 10 gol altında yemiş durumda. Fenerbahçe gol beklentisinin en çok altında atan takım, yani bitiricilik ve hücum performansı açısından durumu sıkıntılı ancak kale departmanında hemen hemen denk durumda. Savunma ve kalede ligin en kötüsü ise Denizlispor. Galatasaray şu ana kadar Muslera'sız da olsa gol yeme departmanında artıda ama onlar da gene rakip kale önünde olması gerektiği kadar iyi değiller. Beşiktaş ise gene demin baktığımız gibi beklentinin üzerinde atmasına rağmen beklentinin üzerinde de yediği için Çaykur Rizespor'la sağ alt kadranı paylaşıyor. En kalabalık tarafın hem atamayan hem de biraz çok yiyen taraf olması biraz ilginç ligimiz açısından. Ben bu grafiği farklarla yaptığım zaman bana gelen iki tane öneri oluyor genelde. Bunlar farklı kişilerden gelse de genelde dönem dönem aynı öneriler geliyor. Ben de bir noktada pes edip artık bunları da yaptım, evet. Bunun ilki şut sayısının XG'yi biriktiriyor olmasından dolayı şut sayısına göre XG'ler ne durumdayı soruyorlardı. Bunu yaptım. Burada x ekseninde şut sayımız, y ekseninde ise gol beklentisi toplamımız var. Bu şundan dolayı bir takımın XG'si az olabilir ama zaten az şut çekiyordur. Burada bütün takımları dizdiğimizde bu noktaların bir ortalaması oluşuyor. Excel sağ olsun bize bu ortalama çizgisini veriyor. Bu grafikte gördüğünüz kesikli kırmızı çizgi ortalama çizgisi. Ligin ortalaması bu kırmızı çizgi. Siz eğer bu kırmızı çizginin alt tarafındaysanız ligin ortalamasına göre XG'de kötü performans sergiliyorsunuz anlamına geliyor. Yani Başakşehir bu grafiğe göre ligin açık ara neredeyse en çok şut çeken takım olmasına rağmen bu şutlardan toplaması gereken XG lig ortalamasının altında. Alanyaspor'u gene burada çizgiye yapışık görüyoruz. Çizgi üzerinde gördüğünüz gibi çok fazla takım var zaten aslında. Fenerbahçe'nin yaklaşık 170 civarı şuttan 25'in biraz üzerinde bir XG toplamış olması onları aslında Başakşehir'e göre daha iyi durumda bırakıyor. Ayrıca bu kırmızı çizgiye dik olarak ne kadar uzaksanız o kadar iyi. Öyle baktığımızda Göztepe ise Çok çok az şut çekmesine rağmen Fenerbahçe'den bile daha fazla bir performans, iyi performans sergiliyor aslında. Yani Göztepe eğer kalitesini koruyarak, şutlarının kalitesini, şut tercihlerini koruyarak daha fazla şut çekerse kendisini sağ üste doğru atabilir. Bu da puan tablosuna mutlaka yansıyacaktır. Bir diğer yönde farklara değil oranlara bak şeklindeydi. Yani takımların çektikleri şutların XG'leriyle gollerinin sayılarını oranlayarak ona bak, farka bakma diyorlardı. Onu da yaptık. Burada ise doğrudan doğruya atılan golü XG'ye, yenilen golü XG'ye oranladık. Bu durumda tabii şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Gol bölü XG oranında birden yukarıda olmanız iyi, ancak yediği gol bölü XG'de birin altında olmanız iyi. Fark olarak hatırlarsanız Beşiktaş ve Çaykur Rizespor hem atması gereken üzerinde atan hem yemesi gereken üzerinde yiyen iki takımdı. O yüzden ikisi de gördüğünüz gibi oranın birin üzerinde olduğu taraftalar. Burada en iyi yer sağ alttaki kadran, yani Trabzonspor'un, Antalyaspor'un, Gaziantep Futbol Kulübü'nün, Karagümrük'ün ve Göztepe'nin olduğu taraf. En kötü tarafsa gene fark grafiğinde olduğu gibi en çok takımın olduğu taraf, yani sol üst kadran. Burada Ankaragücü ve Denizlispor'un durumları daha önce grafikte de olduğu gibi gene oldukça düşündürücü. Şu anda ligin ilk yarısını hemen hemen ortalamış durumdayız. Ligin ilk yarısı bittiğinde fırsat bulabilirsem bu grafikleri güncelleyerek belki biraz kafayı kırarsam neredeydiler, nereye gittiler farklarını da göstererek yeniden yapmaya çalışırım. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ve ligimizin XG profiliyle ilgili bu çalışmayı da arkada bırakalım. Gene gol anahtarlarının programlarının bir klasiği olan Golmatik'le bölümü sonlandıralım. Geçen haftanın Golmatik listesinde ilk 10'daki maçlarda 5-5, her 5'te birer tane maçtan pozisyon alamadık aslında. İstediğimiz kadar aksiyon ve gol göremedik ama onun dışında 10 maçın 8'inde 3 ve üzeri gol oldu. Hatta Maçkolik'in Golmatik videosuna giren 5 maçın 4'ünde 4'er gol oldu. Sadece Roma Sassuolo maçı çok tatsız 0-0 biten maç oldu. Alt tarafta gene izlemeseniz de olur tarafındaki maçlardansa iki tanesinde 3'ün üzerinde gol oldu. Hatta birinde 6 gol oldu gene. Gene Golmatik o maça haksızlık etmiş. Geri kalan maçlarsa Golmatik'in söylediği gibi çok fazla gol izletmedi. Geçelim bu haftanın Golmatik listesine. Gene 10 tane izlenmeye değer, 5 tane ise aman kaçın diyeceğimiz maçımız var. Bu haftanın en fazla kale önü aksiyonu vaat eden karşılaşması Milan-Parma karşılaşması. 89 Golmatik puanı var. Arkasından 88 puanlı Leipzig, Werder Bremen ve Nantes Dijon maçları geliyor. Osasuna Levante maçı da bu sefer listeye girmiş. La Liga'dan bir maçın ilk 5'e girmesi ilginç. Augsburg Schalke ise ilk 5'in 5. maçı. İkinci 5'te ise Wolfsburg, Eintracht Frankfurt, Napoli Sampdoria, Mainz Köln, Paris Saint-Germain Olympique Lyon ve Bayer Leverkusen Hoffenheim maçları var. İzlemezsek çok fazla şey kaybetmeyeceğimiz maçlar listesindeki 5 maç ise Premier Lig ve La Liga paylaşmış durumda. Bu da ilginç bence. Southampton, Sheffield United, Arsenal Burnley, Valencia Athletic Bilbao, Wolverhampton Wanderers Aston Villa ve Getafe Sevilla maçları çok fazla bir şey kaybettirmeyebilir izlemezseniz. Daha önce dediğim gibi bunu şayet bahis oynamak için kullanıyorsanız, yani üst taraftakileri üst, alt taraftakileri alt oynamak için kullanıyorsanız XG üstü ve XG altı kolonlarına dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Golmatik puanı yüksek ve XG üstü sayısı XG altı sayısından da yüksek olan maçlar bu konuda size daha çok yardımcı olabilir. Yani Leipzig ve Bremen maçlarını çok fazla XG vaat etmesine rağmen skor olarak XG'lerin hakkını vermiyor. Onu görüyoruz. 2 kez altın, 2 kez üstünde, 8 kez altında kalmış. Bu haftalıkta gol anahtarından bu kadar. Önümüzdeki hafta bakalım neyle karşınıza çıkacağım. Hafta içi karar vereceğim buna. Yine hafta sonu gündem belki başka bir şey getirecek bize. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.
Be strong.